Anadolu'da kokuyu konuşmak istiyoruz sizinle ama bu koku ilişkisi nereden başladı?
Şöyle, ben Türkiye'ye 6 yaşında geldim. Ailem benden önce, yani Bulgaristan göçmeniyim.
Nereden? Bulgaristan.
ERGÜL, biz gülcülükle de uğraşıyorduk orada, güllerle. Tıp kökenli bir ailenin kızıyım. Annem hemşire, amcalarım doktor. Şimdi tabii Türkiye'ye geldim ama 6 yıl bir görüşmemezliğimiz var annemle. Şimdi bunu su içiyorum, diyorum bu tahta kokuyor, içemem. Annem diyor ki ya kızım cam bardak su, yani nasıl tahta olur? Bilirsiniz 70'li kuşaklarda tel dolaplar vardı.
Evet.
Yıkayıp koyduğunuzda kururken o ahşabın kokusunu içine alıyordu.
Tabii.
Şimdi bir koku var diyorum. Mümkün değil çünkü gözle görülür bir koku yok ortada. Şimdi var olmayan kokuların varlığını iddia etmek şizofren belirtisidir. <laughs> Ailem panik oldu.
Ama ya duyuyorsanız kokuyu?
Şu arkadaşlara, şu baksana kızımıza bir sıkıntı mı var? Yapılan tetkikler sonucu sakin olun, bir sıkıntı yok. Sadece burnu hassas dendi.
Bu kadar.
Onlar tıp okuyayım diye çok uğraştılar. <laughs> Ben biraz daha gönülleri olsun diye psikolojiyle ortalık yetiştirdim. Ama tarih ve kokular benim hep vazgeçilmezimdi. Her şeyi kokluyordum. İnsanları kokluyordum, ortamı kokluyordum, hastalığın kokusu vardır diye kokluyordum. İçgüdüsel gelişti bu. Çok uzun yıllar.
Bu da bir nevi gurmelik bence mesela. Yani kokuyu ayırt etmek. Çünkü mesela eczacı bir büyüğümüz vardır Rüştü abi, Rüştü Özil, kulakları çınlasın. Eczacılıkta derslerde tabii eczacı aslında bir nevi hani aktara yakındır ilk zamanlar.
Eskiden öyleydi tabii.
Bitkiden ilaç yapma hali.
Tabii.
Onların da derslerinde eskiden gözlerine bağlayıp bitki tanıma dersleri olurmuş. Kokusundan tanımak, sadece hani aldın gözünle gördün değil, kokusuyla tanımlama hali.
Vay.
Diyor ki tarçın koklatıyorlarmış. Gözüm kapalı. Diyorum ki diyor biliyorum ben bu kokuyu. Asla diyor tarçın diyemedim saatlerce. Yani yok, ismi yok ama kokusu çok aşikar. Sonra biz bundan böyle bir Allah Allah nasıl olabilir falan deyip hakikaten kendimize test yaptık. Ben kekiği tanımlayamadım. En bildiğim koku yani. Bir de vanilyayı getirdiğinize inanamıyorum o yüzden. Ya diyorum bu koku, 3 tane kokuyu üst üste kokladık üst üste. Diyorum bu en bildiğim koku, nasıl söyleyemem, bu ne kokusu diyorum. Olacak iş değil ama gözünüzü kapattığınızda duyduğunuz şeyi isimlendirmek gerçekten zorlaşıyor.
Çünkü koku hafızası görmeyle de kaydediyor.
Evet.
Ama siz ilk kokuyu gözünüz kapalı alsaydınız o ya da duyarak alsaydınız, mesela gözünüz kapalı bir melodiyi duyarak o kokuyu alsaydınız, o melodiyi duyunca o kokuyu kodlayacaktı.
Evet. Evet.
Koku hafızası çok ama çok başka bir şey.
İnanılmaz.
Yani çok uzun yıllar şık topuklu ayakkabı ve plaza hayatından sıkıldığım için aslında buna dönüş yaptım. Bir hobiydi benim için.
Evet.
Her araştırdığım bilgi 18, 19, 20'li yaşam, bu koku nasıl bir şey ya? Biz nasıl yönetebilir? Hani alt tarafı koku ne olabilir?
Halbuki görme engelli olursak hayat kalitemiz çok değişiyor.
Tabii.
Ama koku körlüğü yaşadığımızda hayat kalitemiz çok değişmediği için umursamıyorduk ta ki Covid'e kadar.
Evet.
Covid'den sonra koku algısının aslında hayatımızda ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladık.
Çünkü birçok insan Covid olduktan sonra koku, yani Covid döneminde koku yetisini kaybetti. Hatta birçoğu da Covid geçmesine rağmen o yetisini geri kazanamadı.
Aynen öyle. O zaman anladık kıymetini.
Evet.
Çünkü koku bizim ilkel benliğimize yer alan tek algı. Gördüğümüz bile retinaya ters aktarılıyor. Ama koku hiçbir reseptöre ön belleğe takılmadan mesaj verebilme özelliğine sahip olan tek algı.
Evet.
6 saniye içerisinde hormonları tetikliyor. 2 dakika içerisinde kana karışıyor. 30. dakikada da 28-30 dakika içerisinde hücreye yerleşiyor. O yüzden ne kokladığımız çok önemli. Doğal, sentetik, bize uygun mu değil mi? Çünkü bunu vücudumuza, hücremize taşıyoruz.